Hocam, Devlet Bahçeli'nin DEM Parti açılımı doğru mu? Apo'yu içeriden çıkarmak doğru olur mu?
Şimdi şunu söyleyeceğim. MHP gibi bir partinin, dündü galiba Devlet Bahçeli'nin bir açıklamasını gördüm. Çok hoşuma gitti yani. Kürdü sevmeyen Türk Türk olamaz, Türkü sevmeyen Kürt Kürt olamaz dedi demiş. MHP gibi bir partinin bunu söylemesi müthiş bir şey yani. Çünkü zamanından beri biz bu partinin bazı mensuplarına, hepsi değil, için aslını ve doğrusunu bilen de çokları var. Ama bazılarına hani bu ırkçılığa düşürecek kelimeleri söyleyip düşüncede olmalarından geri bir türlü çekemiyorduk yani. Biz Türk'üz, biz üstünüz. Üstünlük dediğin şunun altını çizerek anlatmamız lazım. Şimdi Türk milletinin üstünlüğünü kabul etmek nasıl bir mevzudur? Türk milleti cesaretlidir. Ben de Türk'üm. Yedi ceddim de Türk. Cesaretlidir. Savaş noktasında maharetlidir. Korkak değildir. Ama bu cesaret İslam'la beraber olunca fayda sağlar. Ve sağladı. 1000 sene İslam'a hizmet etti dedelerimiz ve de çok hürmetliydiler. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin bir sohbetini okudum. Diyor ki, padişah diyor meclisi açmadan önce ilk etapta Resul Sadat, yani seyitlerin, o da bulunan seyitlerin en başı, yani peygamber soyundan gelenlerin en başı gelir. Efendimizin soyundan olduğu için diyor, padişah ona hürmet eder, ondan sonra meclis açılırmış Osmanlı'da. Yani hürmeti emin olun, aynı ırktan olmasıyla olsa da Araplar, Efendimizin ırkından, yani Müslümanlar aynı zamanda Araplar, Resul-i Ekrem ırkından. Öyle olmasıyla birlikte Türk milleti çok çok fazla hürmetliydi. Peygamberine ve peygamberin ashabına yani. Şimdi Türk milletinin cesareti, savaşta mahareti bunlar göz önünde. Bunu kimse inkar edemez. Ama İslam olmadıktan sonra bu maharet ve cesaret ne yapar? Zalim eder insanı ki İslam'dan önceki Türkler ne yaptılar? Zalim oldular yani. O haseble şimdi buradaki üstünlüğü İslam'dan soyunuk bir şekilde anlatırsan hata edersin. Yanlışa düşersin. İslam'la birlikte derece kazandırır bu. Çünkü bu üstünlük neye benzer? Diyelim ki zenciler, zenci kardeşlerimiz, siyahi kardeşler çok koşuyorlar. Doğru mu? Normalde beyazlardan çok hızlı koşuyorlar. Bu bir üstünlüktür. Anladın mı? Ama koştuğu neresi arkadaş? <laughs> Günaha koşuyorsa hızlı koşması nedir? Zarardır yani. Böyle değerlendirilir yani. Onun için Kur'an'ın dediği gibi Senin bu yaptıkların kalbinde takva olmadıktan sonra bir işe yaramaz. Onun için üstünlük takvadadır. Anladın mı? Bu şekilde değerlendirilir. İnne akramakum indallahi etkakum. Allah katında en üstününüz en takvalı olanınızdır. İslam'dan soyunmuş bir şekilde övülen Türklük fayda getirmiyor. İnsanı Allah'a götürmediği için yani. Ama İslam'ın içerisindeki onun özellikleri ne oldu? İslam'da daha hızlı ilerlemelerine, cesaretleri, savaşta maharetleri, tamam, korkusuzlukları ve neticede kurdukları devleti hem de ırkçılık hastalığı olmadıkları için kendilerinde Selçuklu diye, Osmanlı diye kurdular. Bütün İslam'a hizmet etmek isteyen milletleri kucakladılar. Harika bir nizam. Ki Amerika Birleşik Devletleri bu nizamı tutturdu diye böyle büyük bir devlet olabildi yani. Osmanlı'yı çok iyi okudular yani. Bize unutturdular, kendileri Osmanlı'yı okudular yani. Neticede durum böyle. Şimdi Apo'yu içeriden çıkartacağız, konuşma yaptıracağız, DEM partileri düzelteceğiz veyahut da bizim tarafımıza çekeceğiz. Bu çok tehlikeli bir ip. Tehlikeli bir durum. Apo içeriden çıkar, konuşur, onun konuştuğunu kim takar? Takar mı, takmaz mı? Yani mevzuları Apo mu, dinsizlik mi? Bunları iyi bir elekten geçirdiğimiz zaman asıl davanın Apo olmadığının, asıl davanın Ermenilik, dinsizlik olduğunu göreceğiz yani. Apo'nun çıkıp konuşmasıyla elde edilebilecek bir kar var mı, yok mu? Bunu çok iyi tartmak lazım. Eğer bir kar olacaksa ama bunun yanında da hani konuşma yaptıktan sonra ne olacak? Burası da önemli. Bir de şimdi devlet tabii bizim baktığımız yerden bakmıyor. Her noktadan bakıyordur. Belki de Apo artık ölmeye çok yakındır. <laughs> Son son bir ondan faydalanın da diyor da olabilirler. Bunu da bilemiyoruz yani. Ama neticede bu adam teröristtir. Teröristlerin başıdır. Kaç tane kişinin kanı elindedir. Hani bunu devletin bile affetmeye yetkisi yoktur. Bu bir gerçek. Konuşup ondan belirli bir noktalarda işte doğru noktaya çekmek, düzeltmek imkanı varsa, bunu yapıyorlarsa kabul edilebilir. Ama Apo'yu affedecek olan devlet değildir. Dikkat edin. O kimlerin kanına girdiyse, bu millet onu affederse, şehit veren anneler, babalar affederse ancak öyle olabilir yani. Devletin onu affetmeye yetkisi yoktur. Biz bu mevzuya böyle bakıyoruz ama dediğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin açıklamaları çok hoş. Belki <laughs> bekliyorum, belki Devlet Bahçeli ileride diyecek ki tarikat terbiyesi almayan Türk Türk değildir <laughs> diye diyebilir yani. Güzel olur maşallah. <laughs>